Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi welterweight'in iki şampiyonu. Şampiyon şampiyona karşı. Ben bunu şöyle izah ediyorum aslında. Yeni nesil süpersonik savaş uçaklarının savaşını izleyeceğiz. Bakın tüylerim diken diken oldu. yirmi dokuz Temmuz'da bu karşılaşma. Kıyamet günü diyorum. Yeni nesil savaş uçaklarının savaşını izleyeceğiz diyorum. Çünkü gerçekten muhteşem bir karşılaşma. Tabii ki bu karşılaşmayla ilgili dedik biz çok daha haberler paylaşacağız. Çünkü önemli bir karşılaşma. Aynı zamanda dört kemer döneminin tartışmasız welterweight dünya şampiyonunu belirleyecek bir karşılaşma. Bu karşılaşma bundan, bakın ben bu videoları paylaşıyorum. Ben çok eminim bu videolar bundan yirmi otuz yıl sonra çok daha fazla izlenecektir. Bu karşılaşma bundan elli altmış yıl sonra dahi konuşulacak bir karşılaşma olacak değerli arkadaşlar. Bir başka şey daha ilave etmek istiyorum ben ve biz bu karşılaşmanın çok tekrarını izleyeceğiz. Ben en az üç bekliyorum bu ikilinin karşılaşmasıyla ilgili. İkisi de şampiyon dedik. W B C, W B A ve I B F Welterweight Dünya Şampiyonu Errol The Truth Spence Junior ve W B O Welterweight Dünya Şampiyonu Terence Bud Crawford karşılaşmasıyla ilgili çok önemli bir isimden açıklamalar geldi. Boş bir adam değil. üç siklette dünya şampiyonluğu yaşamış Shane Mosley'den açıklamalar geldi. Bu haberi ben dün web sayfamızda paylaştım. Vakit buldukça da videolu içerikler yapmaya büyük bir gayret gösteriyorum. Lütfen her gün web sayfamızı sık sık ziyaret edin arkadaşlar. Yani bu beni çok daha fazla motive edecektir. Size hiçbir zararı yoktur. Linkler paylaşıyorum. O linklere tıklayarak sayfamızı ziyaret edin. Ve sayfamızda aynı zamanda kritik anların kısa Twitter videoları var. Twitter hesabınızın olmasına gerek yok. Hiç gerek yok. Sayfamıza girip tıkladığınız zaman bu kritik anların kısa videolarını da izleyebileceksiniz. Shane Mosley'den dedik açıklamalar geldi. üç sikletin eski dünya şampiyonu. Spence sparring'de Crawford'un canını yaktı. Wow. Bu çok önemli bir açıklamaydı. Şimdi haberimizin detayları içerisinde de göreceksiniz. Haberde de bunu yazdı zaten. Ancak Errol Spence Junior basın toplantısı oldu. Ve bu ikilinin karşılaşması çok uzun süre konuşuldu. Ama Errol Spence Junior'dan bu konuyla ilgili hiçbir açıklama gelmedi. Bakın karakter, kontra. Neden? Çünkü sizin sparring'de yaptığınız şeyler, idmanlarda bu tür profesyonel adamların yaptığı şeyler, bunlar mahrem şeylerdir. Bunlar dışarıda konuşulmaz. Tyson Fury gibi, e, Big Baby e, Miller gibi. Bu, bunlar konuşulmaz arkadaşlar. E, ama Errol Spence Junior konuşmadı bunu. Bunun şahidi konuştu. Eski şampiyon Shane Mosley. üç siklette dünya şampiyonluğu bulunan Shane Mosley, Errol Spence Junior'ın geçmişte sparring seanslarında Terence Crawford'ın canını yaktığını ve ona hasar verdiğini söyledi. Mosley'in yıllar öncesinde sparring, yani sparring biliyorsunuz boks idmanları, boksörlerin boks idmanı yaptığı anlamına gelen bir kelime. E, sparring seansında yaşananları sızdırması birçok boks hayranının şüphelerini doğrular nitelikte oldu. Spence yirmi dokuz Temmuz'da zorlu bir rakip olacak. Bunu yazdı Amerika'daki basın. Çünkü biliyorsunuz Errol Spence Junior şu anda underdog pozisyonunda. Ama ben size hala şunu söyleyeyim bu karşılaşmayla ilgili. Bu karşılaşma iki sene önce olsaydı direkt Crawford diyebilirdim. Ama şu anda fifty fifty. Hiç karar veremiyorum değerli arkadaşlar, onu da söyleyeyim. I B F, W B A ve W B C Welterweight Dünya Şampiyonu Errol The Truth Spence Junior mega maçın basın toplantısında sparring seanslarında yaşananları anlatmamasının bazı nedenleri olabilir. Spence böyle bir konuyu gündeme getirseydi hayranlar mega maçın P P V yani öde izle satın almaya daha az ilgi gösterirlerdi. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Şimdi şuraya bir saptama daha yapacağım. Şimdi geçen gün Tyson Fury bir açıklamada bulundu. Joe Joyce'a göndermede bulundu. Dedi ki Joe Joyce, ben dedi e, Çinli boksör Zhilei Zhang'la yapacağım dedi rövanş karşılaşmasına seni hazırlayacağım dedi. Böyle bir ifade kullandı. Birlikte sparring yapacağız, yapalım diye böyle bir teklifte bulundu. Ya siz çocuk mu kandırıyorsunuz arkadaşım? Siz yakın zamanda zaten karşı karşıya geleceksiniz. Sizin sparring yapmanız bile sakıncalı. Bu geçersiz. Bu palavra. Bunlar sadece bunlar haber niteliğinde değil arkadaşlar. Bunlar reklam niteliğinde yapılan açıklamalar. Spence'in W B O Welterweight Dünya Şampiyonu Terence Bud Crawford'a zarar verip canını yaktığını söylemesi maç öncesi devasa bir hata olurdu. Hayranlar mega maça bir gecede seksen dört nokta doksan dokuz dolar verip izlemeye pek hevesli olmazlardı. Olmazlar. Çünkü ben bir şey söylüyorum başından beridir. Arkadaşlar bakın, Amerika'da Ocak, Şubat, Mart aylarında e, Super Bowl basketbol turnuvaları düzenlenir. Bu aralarda pek karşılaşma yapmak istemezler. Alt kart, alt, alt kartların e, maçlarını e, yaparlar. Düşük e, seviye boksörlerin.
Dolayısıyla insanlar çok yüksek meblağ ödüyorlar. Bakın seksen beş dolar ödüyor ya bir maç için. Alt kart maçları izlemezler çünkü bale izleyen, caz izleyen adamlar da, opera izleyen adamlar da bu ikilinin karşılaşmasını izleyecekler arkadaşlar. Bunlar güneş tutulması gibi, ay tutulması gibi çok uzun mesafelerde olan karşılaşmalar. E, o nedenle bu tür açıklamaları bir yandan karaktere el vermez e, Elon, Errol Spence Junior'ın. Bir yandan da e, bu karşılaşmanın satışına e, sıkıntı olabilecek açıklamalar bunlar değerli arkadaşlar. Bir başka detayda idmanlarda veya sparring seanslarında yaşananlar çok mahrem bilgilerdir ve gizli tutulması gerekir. Spence idmanda rakibine üstünlük sağladığını konuşacak bir karakter zaten değildir. Bana ait bu cümle. Eski şampiyon Mosley söyledikleri şayet, yani Mosley'in söyledikleri şayet doğruysa Spence'in yirmi dokuz Temmuz T-Mobile Arena'da Crawford'a zarar verebileceğini anlıyoruz. Yalan konuşmuyordur. Yani dolayısıyla biz gerçekten yeni nesil süpersonik savaş uçaklarının savaşını izleyeceğiz arkadaşlar. O nedenle yani bak yine tüylerim diken diken oldu. Crawford'ın yaş faktörü de buna ilave edildiğinde neler olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Biraz benden de katkı var e, bu cümleye. Crawford müthiş yetenekli bir boksör. Ancak sparring seanslarında Spence'in üstünlük sağlaması mega maçta aynı şeylerin yaşanması ihtimalini güçlendiriyor. Sıkı bir maç olacak. Crawford'ın çenesi çok sağlam değil. Biz bunu gördük. Ee, Main Machine Kavaliaskas'tı. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi aklıma geldi de söylüyorum. İsimde yanılabilirim. Üçüncü round olması lazım. Ben daha önce yedinci round'tum. Bir arkadaşımız beni düzeltti. Üçüncü roundda dizi yere değdi. Bunlar çok önemli şeyler. Ama Errol Spence Junior'ın da Ugas karşısındaki beşinci roundunu unutmam. Bunlar çok kritik anlar değerli arkadaşlar. Ee, tabii e, Crawford'ın çenesi çok sağlam değil. Bu nedenle sparring'de Spence'in üstünlük sağlaması aslında akla mantığa daha uygun geliyor dedi dışarıdaki basın. Her zaman olduğu gibi Crawford rakibin kafasını karıştırmak için sürekli gardını değiştirecektir. Ancak bu gereksiz yere gard değiştirmeler esnasında yakalanma riski oldukça fazla olacaktır dedi haberde. Bu da Crawford için büyük tehlike anlamına geliyor. Spence daha önce Crawford'ın e, Crawford'la ilgili e, açıklamasında iki bin on yedi yılından beridir gözüm onun üzerindeydi dedi. Bu ifadeyi kullandı. Ama bunlar bir türlü çok uzun bir süredir karşı karşıya gelmedi.
İkilinin anlaşıp karşılaşması çok uzun sürdü. Özellikle de Spence Super Welterweight'e çıkmadan Crawford ile karşılaşması onun için büyük bir şans oldu. Spence bu karşılaşmada underdog. Yani kaybetmesi büyük muhtemel, zayıf rakip durumunda görünüyor. Ee, ama Spence bu durumdan da pek rahatsız değil dedi haberde değerli arkadaşlar. Bu tabi Spence'e soruldu. Ee, arkadaşlar yani bakın karakterden bahsediyoruz. Her zaman karakterden bahsediyoruz. Karakter çok önemli bir şeydir. Amele olun, boyacı olun, alçıcı olun, elektrikçi olun veya mühendis olun veya ne iş yapıyorsanız yapın. Kararlarınız çok önemlidir arkadaşlar. Dolayısıyla ben her ikisini de son derece kararlı görüyorum. Her ikisi de kariyerlerinin en üst döneminde, tabii bu arada Crawford için artık tepeyi iniş başladı. Tabii şimdi biz bunu söylüyoruz ama arkadaşlar bakın, insanların özel hayatlarında yani ring dışında yapmış olduğu yaşantısı onun e, sportif aktivitelerini olumlu veya olumsuz etkileyebilir. Bunları daha önce biz çok konuşmuştuk. Vladimir Klitschko örneğini vermiştik. E, dolayısıyla elbette e, Crawford'un yaş avantajı. Ben bunu çok dikkate alıyorum. E, ama bakalım bu karşılaşma nasıl olacak? Çünkü boyut farkı var. Çünkü kısa direklerde e, ve vücuda yapılan atışlarda Spence'in bir muhteşem olduğu konuşuluyor. Ben demiyorum bunu. Dışarıdaki basın bunu bu şekilde yapıyor. Ama tabii ki şimdi vücuduna atacaksınız. Adam sizden kısa boylu bir boksör. Dolayısıyla bunlar gerçekten çok önemli detaylar. Ha şunu söyleyeyim ben size. Ee, kalbim Crawford'dan yanadır. Ama beynim Errol Spence Junior diyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Crawford'un bu karşılaşmayı kazanmasını çok istiyorum. Tabii bu arada e, tabii bu, biz bunları konuşurken arkadaşlar bugüne kadar baktığınızda şöyle rakip listesine baktığınızda resume dedikleri onların baktığınızda Errol Spence Junior'ın rakipleri her zaman daha üst rakipler. Bunlar çok önemli şeylerdir. İşte bir önceki haberimizde e, şeyi paylaştık. Gerard Henderson'la Charles Martin haberini paylaştık. Bunlar önemli şeyler. Ama yalnız Crawford da bir şey söyledi. Evet dedi yani. İşte Crawford bunu kabul ediyor. Errol Spence Junior'ın çok daha önemli rakiplerle karşılaşıp onları geçtiğini kabul ediyor. Ya sonuçta bu adam bir kere üç kemeri var. Bir kere üç tane şampiyonu geçmiş. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunu kabul ediyor Crawford. Ama diyor başka bir şey daha var. Benim içimde daha sizin görmediklerinizi karşımdaki rakip çıkartıp size gösterecek diyor.
Bu laf da Crawford'a ait. Dolayısıyla ben halen daha, bakın iki sene önce veya üç, minimum iki sene önce bu karşılaşma ol-, olsaydı ben bağıra bağıra Crawford derdim. Arkadaşlar yaş çok önemli bir şey. Ben kendimden biliyorum. Yani belli bir yaştan sonra artık böyle yürümeniz, arabanın koltuğuna oturmanız, sandalyeye oturmanız, gençler bunları pek anlamaz ama bunlar çok önemli detaylar. Dolayısıyla belli bir yaştan sonra artık hareketleriniz, refleksleriniz kısıtlanır. Ee, bu konuda Errol Spence Junior daha önde diye ben, ben öyle düşünüyorum. Ama halen daha e, bu karşılaşmanın kazananı kim olur? İnanın e, ben bunu çok düşünüyorum. Sürekli masaya koyuyorum. Onda ne var, bunda ne var, neler yapabilirler. E, ama tabii Mosley'in bir şey söyle, e, bir şey daha söyledi. Onu da e, söylemeden geçmeyeceğim. Bu karşılaşma dedi böyle Shawn Porter karşılaşması gibi dedi. Yakın mesafe bir karşılaşma olmayacak. Bu dedi uzak mesafe bir karşılaşma olacak. E uzak mesafeden de kimde avantaj? Errol Spence Junior'da. Errol Spence Junior M G üçünü tepeye diker, oradan atış eder. Arkadaşlar askerlik yapanlar bilir benim ne demek istediğimi. Dolayısıyla böyle bir, bu arada benim söylediğim derken bu bana ait değil. Lennox Lewis'in, pardon Teddy Atlas'ın açıklamaları. İnsanların da böyle yeri geldiği zaman, arkadaşlar ben çok fazla şey konuşuyorum. Bu bilgilerin hepsi bana ait değil. Dışarıda duyduğum insanlardan etkilenebilirim. Dolayısıyla boyut olarak, yaş olarak daha fresh, taze e, Errol Spence Junior Bakalım Crawford ne yapacak? Crawford yakın mesafede çok daha etkili bir boksör. Çünkü güreş geçmişi var. Bunu bilmiyor mu Errol Spence Junior? Bunu biliyor. Tabii bunlar eskiden sparring yaptılar. Dolayısıyla hani bunlar bilinen şeyler. Şimdi kalktı Shane Mosley bunu ulu orta konuştu. Bu etkiler mi? Etkiler tabii. Keşke karşılaşma sonrasında konuşsaydı. Ha ben bunlarla ilgili haberleri biliyor muyum? Evet, ben bu ikilinin daha önce, daha doğrusu sadece bunlar değil. Ee, Shawn Porter da var bu ekibin içerisinde. Bunlar sürekli birbirleriyle e, sparring yapan adamlar. Yani hatta Errol Spence Junior'ın Kraft, e, pardon Floyd Mayweather'la yaptığı sparringlerde. Bunlar bilinen şeyler arkadaşlar. Ama yani bunları böyle bir maç öncesi Shane Mosley'nin konuşması, evet biraz keşke konuşmasaydı. En azından hani çekirdek boks kitlesi olmayan kitlelerin ilgisine bu bir zarar verecektir. Çünkü adam otomatikman düşünecek, ya orada böyle bir problem olduysa ringde de böyle bir problem olabilir mi? Olabilir. Bunun bir garantisi yok. Arkadaşlar bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.